Rahim ağzı kanserlerinin tespiti için öncelikle alınan simir ve human papilloma virüs D N A'sına bakılaraktan karar verilir. Rahim ağzından alınan parçayla beraber rahim ağzı kanseri teşhisi konulan hastalarda önce basit bir şekilde e, konizasyon yapılıp e, e, evrenin hangi evrede olduğunu değerlendirmeye çalışırız. Ondan sonraki dönemde de cerrahi olaraktan eğer yapılabilir düzeyde ise hastalık, e, cerrahisi yapılmaktadır. E, cerrahisinde neler yapılmaktadır? Cerrahisinde rahim tümüyle geniş bir şekilde alınmakta, lenf bezleri temizlenmekte ve ondan sonraki dönemde de kemoterapi ve radyoterapi ile tedavinin diğer aşamasına geçilmektedir. Bu konuda Avicenna Ataşehir Hastanesi hizmetinizdedir.